Doğan Bey çiftliğinden karlı güzel bir kış sabahı. Kars'tan herkese merhabalar. Bugün içerideki tosunlarımız, besi hayvanlarımız nasıl besliyoruz? Sabah kalkar kalkmaz ne yapıyoruz? Onu çekeceğim şimdi size. Burada çalışan arkadaşlar hazırlanıyorlar. Bismillahirrahmanirrahim. Şu an saat 6:25. Bu şekilde. Hayvanların zaten çoğusu yatıyor. Bunları şimdi birazdan altını çekeceğiz. Altını temizleyeceğiz. Yemliklerin önünü temizleyeceğiz. Yaptığımız yemlik, yani yeni yaptığımız karmayı önlerine dökeceğiz. Yemle birlikte onları yedireceğiz. Bunlar bizim kurbanlık hayvanlarımız. Bunları nasipse İzmir'e götürüp İzmir'deki çiftliğimizde kurbanlık olarak satacağız. Şu an besiye aldık. Besideler. Her hisseye, her bütçeye uygun kurbanlığımız olacak. Şu anda hayvanların hepsini kaldırdık. Arkadaşlar hayvanların altını çekiyor. Altını çektikten sonra ahırlıkları temizleyip direkt yemlemeye başlayacağız. Evet, şu anda hayvanların altı temizlendi. Bir yandan pislik atılacak el arabasıyla. Şimdi bir yandan da ahırlıkların içi temizleniyor. Yeni yemler gelecek diye birazdan yemleyecekler hayvanları. Tabii bir yandan da kirletmeye devam. El arabasında dolan gübreler. Şu şekilde bizim gübre çukurumuz var. Buradan böyle bu şekilde dökülüyor. Abdullah az kalsın kendini de aşağı atıyordu. Biz burayı senede bir kere temizliyoruz. Tarlalarımıza taşıyoruz. Şöyle. Ama çok güzel bir hava yok mu ya? Vallahi. Rabbime hamdolsun. <clears throat> Hani burada kayıp düşmesinler. Çünkü şaplı bir zemin burası. Zaten şuradan göreceksiniz. Burada bilene mesela en son işimiz biterken altına talaş veya gübre taneleri, biz huşki diyoruz. Huşki sepip çıkıyoruz hayvanlar kaymasın diye. Ondan dolayı zemini çok temizleyip sıfır bırakmıyoruz yani.
Hayvanlar çünkü besili hayvanlar kayıp kendilerini bir kere sakatladılar mı? Bak gördünüz zaten kaydı direkt. Kayıp bir kere kendini sakatladı mı hiçbir şey olmaz yani. Yani o hayvandan artık hiçbir şey olmaz. Direkt kesime gider. Şimdi burada da yem karma makinemiz burada. Elektrikli yem karma makinemiz. Yemleri falan burada komple. Samanlar, balya samanlar. Pres, balya samanlar. Balyalar burada. Biz yem yaparken içine yulaf, dağ otu ve arpa sapı atıyoruz içine. Arpa buğday sapı atıyoruz. Biçer döverden kalan. Sılaj atıyoruz. Küspe almadık bu sene. Küspe yedirmeyeceğiz hayvanlara. Ve sonra buzağı geliştirme, pelet yemle toz yemi karıştırıp hayvanların önüne döküyoruz. Pelet yem özellikle şu anda hani besiye yeni girmiş hayvanlarda aşırı derecede etkili bir besin. Hayvanlar yemeği de çok seviyorlar. Şimdi birazdan zaten karma makinesi çalışacak. Ben size göstereceğim nasıl çalıştığını, nasıl yaptığımızı. Buradan çuvallara dolduruyoruz. Çuvallardan hayvanların önüne döküyoruz. Şurada zaten görüyorsunuz ot balyaları şu anda karışıyor samanla birlikte. Buna bir de sılaj gelecek. Sılaj geldi mi hayvanlar yani bunu yedikçe kuduruyorlar. Hayvanlara çok iyi geliyor. Hayvanlar çok seviyorlar. Hazır olan karmalarımız bu şekilde çuvallara dolduruluyor. Şimdi göstereceğiz. Şu hale geliyorlar. Nemli, İçinde sılaj var, ot var, dağ otu var, sap var, saman var. Bu şekilde yemle birlikte hayvanların önüne hayvanlara servis ediyoruz. Bu şekilde hayvanların önüne döküyoruz. 3 hayvana bir bardan döküyoruz. Yani 3 hayvana bir çuval ot ve saman karışımı döküyoruz. Birazdan bunlar hayvanların önüne iyicene dağıtılacak ve üzerlerine yem sepilecek. Yaklaşık bir hayvana ortalama ot saman bu yaptığımız karmadan 8 kilo civarı veriyoruz. Yaklaşık bir 4 kilo da yem döküyoruz önlerine. Ki hayvanlar şu an iyice açıldılar yani tam yiyebilecek kıvamdalar.
Zaten sevdikleri buradan belli. Yem gelmeden yiyorlar yani. Ya böyle kendi önünden yem yiyip arkadaşının yemini yiyen arkadaşlar da var. Lütfen. Tosunları yemledik. Altlarını temizledik. Şu anda görüyorsunuz zaten. Ahırda böyle büyük bir sessizlik var. Hayvanlar tek sıra halinde sadece yemiyorlar yani başka hiçbir şey düşünemiyorlar, başka hiçbir şey yapamıyorlar. Şimdi birazdan yemlerini yedikten sonra taslardan sularını içerler. Ondan sonra geviş getire getire yatarlar. Ne kadar geviş getirirlerse o kadar çok kilo alırlar. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın.